Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İnkılap tarihine Veci Hocam'la kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sıradaki konumuz
Lozan Görüşmeleri, yani Lozan Antlaşması arkadaşlar. Mudanya'dan sonra, Mudanya Barış, Mudanya Anlaşması'ndan sonra yaptığımız Lozan Antlaşması'na değineceğiz bu videomuzda.
ateşkes.
Evet arkadaşlar, Lozan Görüşmeleri. Öncelikle Lozan nerededir? Bunu bir hatırlayalım. İsviçre'nin Lozan kenti var arkadaşlar. İsviçre'nin Lozan kentinde toplanılıp e, yapılan bir görüşmeden bahsedeceğiz. Katılan devletlere bakalım. İngiltere, Musul ve Irak konusunu konuşmak üzere katılıyor. Yunanistan nüfus mübadelesi, yani yer değişimini e, konuşmak için katılıyor.
Mübadele yani değişim.
Fransa yabancı okullar ve dış borçları konuşmak için. Sovyet Rusya ve Bulgaristan, Karadeniz ve Boğazlar'daki e, hakimiyet ve e, hakları için katılıyor ve A B D'de gözlemci olarak katılıyor.
Haklarını savunmak için. Bulgaristan'da yine Karadeniz'deki hakları için adını kaçırılıyor.
Katılıyor.
Evet.
Evet. Türkiye adına kim var? İsmet Paşa var. Celal Bayar, bunu e, yine Cumhurbaşkanlarımızdan geçmişteki e, oradan hatırlıyoruz. Rıza Nur ve Hasan Saka mevcut olarak dördü katılıyorlar. Bir heyet oluşturuyorlar ve Lozan'a bu şekilde katılıyorlar. Fakat Lozan'a gitmeden önce Mustafa Kemal özellikle bu giden heyete bazı konularda e, fikirlerini söylüyor.
Asla taviz vermeyin diyor.
Evet, asla taviz vermeyin diyor. Nedir bunlar? Bir kere diyor misak-ı milliden vazgeçmeyeceğiz diyor onlara ve Ermenilere toprak verilmemesi hususunda çok direteceksiniz. Ayrıca kapitülasyonlar kesin olarak kaldırılması konusunda e, direteceksiniz. Bu iki konuda, bu iki hususta çok çok önemli. O yüzden taviz veril, verilmemesi gerektiğini söylüyor Mustafa Kemal bu heyete. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide İsviçre'nin Lozan kentine heyetimiz gidiyor ve birinci Lozan görüşmelerinde pek bir e, sonuç çıkamıyor ve çıkamayınca İtilaf Devletleri e, anlaşma sağlayamıyor tabii ki.
Sonuç alınamıyor.
Türk heyeti ne yapıyor? Geri dönüyor ve e, tekrardan İtilaf Devletleri bakıyor ki e, Türkler amaçlarından, hedeflerinden şaşmıyorlar. Anadolu'daki isteklerinden asla da vazgeçmedikleri için evet, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte ikinci Lozan görüşmeleri tekrar başlıyor.
Sonra aradan yaklaşık altı ay sonra
Ve burada bazı e, konular konuşuluyor. Mesela sınırlar. Sınırlar nasıl olacak? Bu maddelere tek tek bakacağız. Suriye sınırı bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması esas alınıyor.
Fransa ile yapılmış değil mi hocam bu?
Fransa ile yapılmıştı, evet. E, Bulgar sınırı Meriç Nehri sınır kabul ediliyor bugün Edirne taraflarında. Yunan sınırı yine bin dokuz yüz on üçteki ta İstanbul Antlaşması esas alınıyor. Yani bugünkü sınırlar e, esas alınıp karar veriliyor. Irak sınırı e, kesinlik sağlanmıyor. Türkiye ile İngiltere arasında bu konu çözüme kavuşamıyor ve dokuz ay içinde konuyu çözmeleri şartıyla ileri bir zamana erteleniyor. Adalara gelince
Şimdi bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim. Pardon, araya gireceğim ama. Şimdi Irak nere? İngiltere nere? Yani Irak'ta İngiltere'nin hak ediyor olması, aynı zamanda Kıbrıs'ta da yine şu anda hani e, şeyi konumunda, Güney Kıbrıs'ın e, hamisi konumunda.
kesinlikle.
E, yani nereden gelip nerede hak iddia ediyorlar hakikaten çok enteresan bu. Mesela yani ne, ne alakası var değil mi?
Kesinlikle.
Yani Irak'la İngiltere'nin toprakları baksanız belki yedi bin kilometre yol vardır arada.
Evet, evet. Kesinlikle.
Ama gelip oradan
Hatta e, Avrupa'da yanlış değilsem bir e, toplantı düzenleniyor. E, bir kokteyl gibi bir balo düzenleniyor. Pardon, yanlış olmasın. Mustafa Kemal de katılıyor. Bakıyor ki Mustafa Kemal'e oradan bir genç adam çok böyle kaşlarını çatmış bir şekilde sinirli sinirli bakıyor. E, ne oluyor diyor. Hani neden bu bana sinirli bakıyor diyor. E, bu çocuk genç adam bir İngiliz. Diyor ki sen diyor Çanakkale'de benim e, dedemi öldürdün diyor. Ondan sonra Mustafa Kemal de dönüp diyor ki dedenin Çanakkale'de işi ne?
aynen öyle. Asıl soru bu.
İngiltere nerede? Evet yani değil mi? Ne kadar mesafe var gibi. Pekala. Adalar konusu e, sadece on iki ada İtalya'ya, Gökçeada ve Bozcaada hariç tüm Ege adaları ve e, Ege'deki diğer e, küçük adalar Yunanistan'a veriliyor. Bu şekilde oluyor. Boğazlara geliyorum. Boğazların yönetimi başkanı Türk olmak üzere Uluslararası Boğazlar Komisyonu'na bırakılıyor. Bu tabii ki e, bizim haklarımızı kısıtlayan bir durum aslında. Boğazların yönetiminin e, başkanı Türk olacak, diğer komisyon üyeleri farklı olabilir deniliyor. Patrikhaneye baktığımızda Yunanistan'la aramızdaki büyük bir sorun bu. Biz ne kadar istemesek de e, Patrikhaneyi burada istemesek de başarılı olamıyoruz. Patrikhane Türkiye'de, Anadolu'da kalıyor. Savaş tazminatı Yunanistan savaş tazminatı olarak Kara Ağaç'ı Türk tarafına veriyor. Bu iyi bir şey tabii ki. Edirne Karaağaç. Dış borçlar Osmanlı'dan ayrılan devletler arasında paylaştırılıyor. Mesela işte e, Bulgaristan'la şu an mesela ne kuruldu? Türkiye kuruldu. Onlar gibi o ülkelerde paylaştırılıyor. Kapitülasyonlar hep zaten kanayan yaramız, ekonomik bağımsızlığımız için ve tam bağımsızlığımız için çok büyük bir E, sıkıntı. Dolayısıyla kapitülasyonlar da kaldırılıyor. Yani burada Atatürk'ün sözü de yerine getiriliyor. Azınlıklara gelince iş, iç işlerimize, büyük devletlerin iç işlerimize karışmaması adına bütün azınlıklar Türk vatandaşı sayılıyor arkadaşlar.
Ve eşit haklara sahip oluyor.
Evet. Nüfus mübadelesine bakıyorum. İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada'daki, Bozcaada'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler hariç tüm Türk ve Rumların yer değiştirmesi kararına varılıyor. Yunanistan'la aramızdaki bir problemde. Yabancı okullara gelince bütün okullar Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor. Yani yabancı okullar keyfi olarak kendilerine ait bir müfredat, kendilerine ait bir program dahilinde çalışamıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı oluyorlar. Kafalarına göre burada kendi ülkelerinin propagandasını da yapamıyorlar demek oluyor.
Evet.
Peki geliyorum Lozan Barış Antlaşması'nın önemine. Nedir bir kere? Bu en önemli, en başta gelmesi gereken şey nedir arkadaşlar aklımıza? Türk Devleti'nin varlığı dünya ülkeleri tarafından resmen tanınmış ve tescillenmiş oldu arkadaşlar.
O deminki toplantıya katılan ülkelerden bahsediyoruz tabii ki. Rusya, İngiltere, Fransa, Bulgaristan, Yunanistan.
Kesinlikle. Bulgaristan, Fransa, evet bunların hepsi artık evet bir Türk devleti var. Evet karşımızda muhatap aldığımız bir Türk gücü var diyorlar. Ve Kurtuluş Savaşı bitiyor.
Bir şeye daha dikkat edelim. Dikkat edecek olursak askeri başarıdan sonra büyük taarruz büyük bir başarıydı çünkü. Askeri başarıdan sonra gelen diplomatik bir başarı olduğunu da göz ardı edemeyiz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda da Lozan Barış Antlaşması'na değindik. Maddelerin de ne anlama geldiğini biraz daha açıkladık arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.